Merhaba sevgili dostlar. Bugün size Güneydoğu Anadolu'daki ve Suriye kısmına doğru gittikçe karşımıza çıkan Atargatis, Tanrıça Atargatis'ten bahsetmek istiyorum. Aslında ben onu anlatmaya başladığım zaman hepiniz çok iyi tanıdığınız bir figür olduğunu hatırlayacaksınız. Yine Urfa, Harran ve Güneydoğu'dan bugün de gidiyoruz. Fakat burada çok sık tanrılardan ve tanrıçalardan bahsedeceğim. Bunları tanrı ve tanrıça derken pagan dönemi tanrı ve tanrıçalarından bahsettiğimi bilmeniz gerekiyor. Yani bizim Rabbimizden veya Kadir-i Mutlak dediğimiz Rabbimizden bahsetmediğimi, bizim Yüce Yaradanımızdan bahsetmediğimi bilmeniz gerekiyor. Bunu böyle kabul edersek bu anlatımlardaki kullanımları bizim için daha kolay olur diye düşünüyorum. Yoksa öbür türlü onları ne olarak adlandırıp nasıl anlatacağız? İşte orası da bir başka konu. O nedenle buradaki tanrı ve tanrıçalar dedikçe ben lütfen siz pagan döneminin o bildiğiniz işte Isisler, Osirisler, işte ne bileyim Setler, ondan sonra işte bu bizim Anlar, Enkiler, Enliller veya işte Kibeleler veya işte Zeus'lar, Afroditler, Heralar, işte bunlar gibi dönemin en çok bildiğimiz tanrı ve tanrıça isimleri gibi söylediğimi düşünecek olursanız eğer bir sıkıntı yaşamayız. Lütfen buradaki kullanımları bu tarz yorumlayalım ve ona göre de biz anlatımımızı yapalım. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız, seviyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Ve eğer hazırsak başlıyorum. Evet, Tanrıça Atargatis'le başlıyoruz. Şimdi Balıklıgöl havuzları milattan önce binli yıllardan üç binli yıllara kadar bazen doğal, bazen de suni olarak yapılıyorlar ve Tanrıça Atargatis'e ithaf ediliyorlar. E, Atargatis klasik çağda bölgenin baş tanrıçası, önemli bir tanrıça. Tüccarlar sayesinde ise hem Antik Suriye'de hem Antik Yunanistan'da daha birçok yere yayılıyor. Bir pagan tanrıça biliyorsunuz bu. E, Tanrıça Atargatis'in eşi de bir antik tanrı olan Hadad. Ee, Avrupa ve Orta Doğu'da birçok antik devlette Atargatis'e atanan heykel ve sikkeler bulunuyor biliyorsunuz. Bunları çok sayıda yerde görebiliyoruz, karşımıza çıkabiliyorlar. Milattan sonra yüzlü yıllardan e, kalma Tanrıça Atargatis'in bir tasviri de e, şimdi mesela Ürdün Arkeoloji Müzesi'nde de muhafaza ediliyor. Yani hemen hemen her yerde karşımıza Atargatis heykelleri çıkabiliyor. Atargatis'in mitolojik anlamı ise sudaki yaşamın bereketi, Aşk, cinsellik ve doğurganlık biliyorsunuz zaten temel temalardan bir tanesi de bolluk, bereket. E, aynı zamanda balık ve güvercinle de özdeşleşmiş bir tanrıça. Bunu da biraz sonra anlatacağım. E, var olan heykeller incelendiğinde ekseriyetle baktığımızda balık tanrıçası veya deniz kızı formunda betimlendiğini görüyoruz e, Atargatis'in. E, tanrıçanın kökeni de demin söylediğim gibi Tunç çağına kadar geriye gidebiliyor. Yani çok eskiden bu yana var olan bir tanrıça. Günümüzde de halen İsrail sınırları içerisindeki tarihi Aşkelon'da, Suriye Menbiç'te ve Lübnan'da da e, içindeki balıklara dokunmanın yasak olduğu balıklı havuzlarda görüyoruz. Yani buralarda var, aynı zamanda buralarda havuzlarını da görüyoruz. Balıklı Göl'ün balıkları ise e, hem orada var, hem Balıklı Göl'de var, hem de güvercinler var onların olduğu bölgelerde. Yani güvercinler de aynı şekilde kutsiyetle karşımıza çıkıyorlar. Bu balıklı göllerde hem balıklar kutsal hem de çevrede çokça güvercin besleniyor. Şimdi biraz sonra ona, o konuya da geleceğiz. E, bu güvercinlerde en az balıklar kadar kutsal bir e, e, anlam atfetmişler. E, birçok yerde de e, bu güvercinler için havuzcuklar yapıyorlar, onları bulunduruyorlar. Güvercinlerin hem beslenmeleri için hem de su içmeleri için de özel korunaklı e, alanlar yapıyorlar. Yani güvercinlere özel bir ihtimam gösteriyorlar. Çünkü o onlar için kıymetli birisini yetiştirmiş oluyor. E, şimdi baktığımız, şimdi geleceğim oraya da, kültürel olarak günümüzde Urfa ve civarında, hatta bütün Anadolu'da halk içinde hala güvercin besiciliği yapılıyor. Şimdi hep çevremize de görürüz. Çok sayıda insan güvercinleri sever, güvercinlere bakmak ister ve yaygın bir davranış olarak da görülür. Çok sevilir güvercinler. Yani birçok çocuk gençliğinde, büyük adamlar da güvercin yetiştirmiştir. Bu deneyimi yaşamışlardır ve severler. Atargatis'in de bir diğer namı, biraz Atargatis'e tekrar dönüyorum, Büyük Hanım. Öyle adlandırılıyor. Büyük Hanım diye adlandırılıyor ve bu ismi de çok eskilerden bu yana geliyor. Ve e, Anadolu'nun mitolojisinin önemli bir kahramanı Atargatis. Bir kadın tanrıça ve bölgede çok sevilen bir tanrıça. E, bütün o Güneydoğu Anadolu'da, hatta bütün Anadolu'da seviliyor. E, Urfa civarında ama Harran'da özellikle çok seviliyor. E, bu tanrıça biliyorsunuz bolluğun, bereketin tanrıçasıdır. Ve e, <laughs> doğal olarak da bolluğu ve bereketi kim sevmez diyeceğim ben. Yani herkes bolluk bereket olsun e, ve etrafımızda hani zengin olalım, e, bir ihtiyacımız kalmasın diye düşünürüz, öyle değil mi? Her zaman bu böyledir aslına bakarsanız. E, mitolojisi de şöyle e, bu olayın. Bir çobana aşık oluyor Atargatis. Aşklarını da bir müddet yaşıyorlar. E, fakat günün birinde çoban ölüyor.
Ve Atargatis de buna aşırı üzülüyor. O kadar çok üzülüyor ki kendini öldürmek istiyor. E, ve boğarak öldürecek. Bir göle atıyor oraya kendini. Bir göle atacak ve orada boğulacak. Ve bu sırada da bu aşk acısından da kurtulmuş olacak. Ölecek ama e, bu acıdan da kurtulmuş olacak. Ancak o kadar güzel bir tanrıça ki göl onu boğmak istemiyor. Ve onun suyun içinde e, nefes alabilmesini sağlıyor. Ha, bir nevi solungaç mı veriyor artık ne yapıyorsa. Sonra da ona bir balık kuyruğu veriyor. E, böyle de bir güzelliği var yani olan olayın bir balık kuyruğu oluyor. Ve böylece de yarı insan, yarı balık bir tanrıça oluşmuş oluyor. E, biz bu yarı kadın, yarı balık e, imgesini aynı zamanda Sin inancının içerisinde de görüyoruz. Yani bir kutsal olarak görüyoruz. İşte bu inancın kaynağı da e, muhtemelen Atargatis'ten gelen bir takım öğretiler. O öğretiler Sin inancının içerisine de girmiş. İkisi de pagan kökenli olduğu için o inancın içerisine girmişler. Şimdi bu inançtan bahseden yazarlar var. Mesela Romalı yazarlardan Aelius ve Samsatlı bu sefer Licinianus da e, bu hikayeyi anlatıyor. E, onların anlatımları da şöyle bir şey. E, Atargatis'e hem yapay göller yapıyorlar hem de doğal gölleri e, Atargatis'e adıyorlar. Ona ait olduğunu düşünüyorlar oraların. E, buraları da Atargatis için e, böyle minik minik bronz hediyelikler getiriyorlar. E, ona hediyeler sunuyorlar. E, ve e, bunlarla e, eğer bununla da yetinmezlerse oradaki insanlar, bu hediyelikler onlara yetmiyorsa eğer daha fazlasını yapıyorlar. Çünkü bolluk ve bereket istiyorlar bu arada. Bu göllerin içerisine bir fallus, yani bir erkeklik organı şeklinde kocaman bir dikme dikiyorlar. Yani bir sütun gibi bir şey yapıyorlar. Aynı hani Göbekli Tepe'de ya da Karahantepe'de gördüklerimiz var ya, onların fallus biçiminde olanlarını düşünün. Yani bu tarz dikmeler yapıyorlar gölün içerisine. Buna zaman zaman aslında günümüzde bile bu tarz dikmelere insanların tırmandığını, oralarda bir takım hani oradan suya düşüş deneyimlerini yaşadıklarını biliyoruz. Yani günümüze kadar aslında bu şekiller gelmiş. Şöyle anlatıyor Romalı yazarlar da, yöre halkı diyor bu fallusları diyor belli günlerde süslüyorlarmış. Ee, zaman zaman halktan insanlar, bazen de işte Atargatis'e inanan rahipler bu sütunların üzerine çıkıyorlar ve kendilerine hadım ediyorlarmış. O dönemlerden bahsediyoruz tabii. Ee, ve tabii bunu da Atargatis'e ithafen yapıyorlar. Ona hoş görünmek için yapıyorlar. Senin yolundayız, senin izindeyiz demek için yapıyorlar. Şimdi bunu duyduğumuz zaman şu anlatımda aklımıza gelmiyor değil. Hani Kibele tapınaklarında rahip hadımlar vardı ya, hani Anadolu'daki bu özellikle Ege tarafındaki e, Kibele tapınaklarından bahsediyorum. E, bu rahiplerin, bu rahiplerin hadım olmasının da efsanevi bir anlatımı da vardı. E, bu anlatıma göre de Kibele ile Atis karşılaştıklarında büyük bir aşk yaşıyorlar. Yani birbirlerine büyük bir aşk duyuyorlar. Fakat aşkı yaşamıyorlar.
Ee, öyle söyleyelim. Bu aşkın sonucunda, bu platonik bir aşk, e, Atis kendisini hadım edecek sonuçta. Kibele Anadolu çünkü önemli bir tanrıçadır. Bolluğun, bereketin tanrıçası aynı buradaki Atargatis gibidir. E, Kibele'den biraz bahsetmek e, gerekirse. Yani şöyle de diyebiliyoruz ona. Aslında e, Sümer'e baktığımızda İnanna'yı görüyoruz. E, ve Tunç çağına baktığımızda e, Atargatis'i görüyoruz. Aynı bölgelerden bahsediyorum. Daha sonra miladi yıllara yakın zamanlarda da Kibele inancı Ege'de yoğun bir şekilde görülüyor. Milattan sonra da görülüyor. Ee, Anadolu'da ondan sonra da bir bakıyoruz ki Yunanistan'a Artemis olarak gidiyor aynı öğreti. Yani bunların hepsi aynı tanrıçanın döneme uygun versiyonları şeklinde. Ee, ve bazen hani televizyonda da insanlar bunları çok sık tartışıyorlar. Ya o Kibele'ydi, yok o Artemis'ti, yok o İnanna'ydı. İşte böyle bir dönüşümü ve gelişimi var tanrıçaların. Bunu bilmek gerekiyor. Bunu bilmediğimiz zaman çok tartışırız. O da ayrı bir mevzu. Hepsinin ayrı ayrı hikayeleri var. Ayrı ayrı özellikleri de var. Ancak Atargatis ile Kibele'nin hikayesi birbirine çok benziyor. Ee, biraz bahsedecek olursak eğer, tapınağa gelmişti Atis hatırlarsanız ve birbirlerine aşık olmuşlardı. Ee, ama Kibele'nin vazgeçemeyeceği bir bekaret yemini var. E, makir kalacak. O da annesinin doğum hikayesinden kaynaklanıyor. E, biliyorsunuz o hikayeyi. O nedenle de bu ikisi evlenemiyorlar. Evlenmiyorlar, evlenemiyorlar. Çünkü Kibele'nin böyle bir sözü var. Kibele diyor ki e, Atis'e, e, sen diyor eğer evlenmezsen benimle birlikte burada kalabilirsin diyor. Atis de e, bunun üzerine sırf ona yakın olabilmek için e, evlenmeme sözü veriyor ve tapınakta kalıyor. Fakat erkek e, bünyesi tabii bu. Bir müddet sonra sözünü unutuyor e, ve genel olarak e, akıbet belli tabii. O sözünü unutuyor, bir kadına aşık oluyor, bir kralın kızına hatta aşık oluyor ve onunla evlenmek istiyor. Fakat bu sözler filan da aklından gitmiş, unutmuş Kibele'yi. E, fakat evlendiği gece Kibele o törene geliyor. Atis onu gördüğü anda inanılmaz utanıyor. Ve hani yap, bir hata yaptığını da anlıyor ki yapıyor hatasını. Verdiği sözü tutmadığını biliyor ve orada kendi kendini bir anda pişman olup hadım ediyor. İşte ondan sonra bu hal bir gelenek haline geliyor. Kibele'nin rahipleri bundan sonra hep hadım olacaklar. Hep kendi kendilerine hadım edecekler. E, hatta denilir ki hani şimdiki bu sünnet törenleri de o adetin hafifletilmiş halidir. O adet devam etse tabii e, dünyada insan kalmayacak sonuç olarak. Hani öyle bir durum da var. Onun için mecburen o adetin hafiflemesi gerekiyor. Yani yine kan akıtılıyor, akıtılıyor.
Ama tamamen hadım olmasına da insanların, erkeklerin müsaade edilmiyor. Atargatis'te de buna benzer bir tören yapılıyor. Yine rahipler aynı şekilde kendilerine hadım ediyorlar. Ee, ve Atargatis'in yapay, bu arada da Atargatis'in birçok yapay gölü de var. O dönemler yapay göl de yapabiliyorlar. Doğal göller de yapıyorlar. Ama bu göllerde şimdiki Balıklı Göl'de olduğu gibi e, bu göllerdeki balıkların asla yenmesini e, istemiyorlar. Ve bunun e, bir e, hani günah olduğunu, balıkların asla yenemeyeceği söyleniyor. E, onlara böyle bir atıfta bulunuluyor. E, Tanrıça olarak Atargatis'in e, mitolojik imgesinde de, yani mitolojik olarak anlamında da her zaman biliyorsunuz bereket, aşk, doğurganlık, bütün bu simgeler var. Balıklar ve güvercinler de bunların herhalde özdeşleşmiş bir hali. Yani balık kutsiyet atfediyorlar balığa, güvercine de kutsiyet atfediyorlar. E, hatta şöyle anlatıyor Tanrıça Diodoros e, milattan önce birinci yüzyılda. Diyor ki Tanrıça Atargatis efsanesi şöyledir diye anlatıyor. E, Atargatis diyor yasak bir aşk yaşadı diyor. Onun anlatımına göre şimdi anlatıyoruz. Bir kız çocuğu dünyaya getiriyor bu aşktan dolayı diyor. Fakat bundan sonra da diyor inanılmaz utanıyor. E, böyle bir yasak aşktan dolayı çok utanmış oluyor ve kendini bir göle atıyor diyor. Bedeni gölün içerisinde balığa dönüşüyor diyor. Aslında deminki hikayeyle benziyor. Fakat e, gerisi biraz farklı. Kızını ise diyor çölde güvercinler beslemiştir diyor. Hani güvercinler kutsiyet atfediliyor ya güvercine. İşte güvercinlere kutsiyet atfedilme sebebi de bu. İşte bu kız diyor sonunda o kızı da ne o kim olduğuna bir bakın şimdi. İşte bu kız da diyor efsanevi Asur kraliçesi Semiramis'tir diyor. Yani bir efsane var. Sonra onu da bir başka efsaneye bağlıyorlar ve iki efsane birbirine karışmış oluyor. Efsaneler dünyası, mitoloji dünyası çok güzeldir biliyorsunuz. Birbirlerine bağlandığı için de bambaşka bir hale geliyor. Semiramis'in hikayesi de başka. Onu da bir başka sefer anlatırız diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar diyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.